Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz Arçelik'in şöyle modelini göstereyim. 9321 model bir ocağı var. Odaklayamadık ama bu ocağımızın şu görmüş olduğunuz düğmesi arkadaşlar bakın tamamen dönüyor. Yani şöyle çevirdiğiniz zaman komple dönüyor. Bu gaz yakan ocak. Herhangi bir fırınla alakalı değil. Yani şunlar fırın düğmesi, şu termostatı. Ama normal alev çıkan, gazı yakan düğmenin birisi böyle boşa dönüyor. Şayet sizin ocağınızda da böyle bir sorun varsa nedir ne değildir bunu göstermeye çalışacağız. Şimdi ilk yapmamız gereken bu paneli açacağız. Bunda şöyle sağlamını da göstereyim. Bakın aşağı yarıma kadar döndü mü durması lazım. Daha fazla dönmez. Yine kapalı konuma geldi mi de bu tarafa dönmez. Bu iki tarafa birden dönüyor. Aynı şekilde bassak dahi gazı açmıyor. Yani düğme boşa çıkmış durumda. Şimdi bunu ilk olarak sökmek için arkadaşlar şurada iki adet vidamız var. O vidaları bir sökeceğiz. Birincisini bir alalım. Vidanın birisi şu görmüş olduğunuz. Ön paneli açacağız. Bu arada elektrikte takılıysa kesinlikle fişten çekin. Bu vidaları açarken ve ön paneli açarken. Çünkü ön panelde elektrik kabloları mevcut. Fişte takılı kalırsa cihazınız kendiniz elektrikte çarpılabilirsiniz. Gövdeye değip kısa devre de yapabilir. O yüzden mutlaka çalışırken fişi çekin. Bir adet de şu tarafta vidası var. İki tane bu model için vida var arkadaşlar. Sağlı sollu. Bu iki vidayı çözeceğiz. Zaten bir tanesi de tutmakla tutmamak arasında şu parçayı çıkardık. Şimdi panelimizi şöyle geriye çekeyim. Şu şekilde çıkartacağız. Ve görmüş olduğunuz üzere düğmemizin iç kısmını açtık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi baktığınız zaman şu düğmemizin bakın plastiğin kırığını görüyorsunuz, çatlaklarını. Plastik 3 parçaya bölünmüş, siyah plastik içindeki. Aynı şekilde bu taraftakine bakın, bu sağlam. Yine şuna bakın, bu da sağlam. Bu plastik 3 parçaya bölündüğü için bu haliyle içerideki şu pimi çeviremiyor. Yani siz çevirseniz dahi bu dağıldığı için boşa döndürüyor düğmeyi ve dolayısıyla gazı açmıyor veya kapamıyor açık kaldıysa. Bu düğmenin değişmesi gerekiyor komple. Bu düğmenin kenarında sekmanları var. Şöyle göstereyim onu da. Şurada bakın, şöyle tornavidayla göstereyim. Parmağımla kapattık. Tam şurada bir adet sekmanı var. Yine şurada sekmanı var. Aynı şekilde bu tarafında da bir sekman ve altında da bir sekman var. O üç tırnağı, sekmanı kurtarıp düğmeyi öne doğru iteklediğiniz zaman bu düğmenin aynısını alıp servisinde bulabilirsiniz, yetkili servisinde. Yeni düğmeyi alıp yerine takarsınız söktüğünüz şekilde ve düzgün şekilde de paneli tekrar yerine oturtturduğunuzda ocağınızın bu düğmedeki problemi düzelecektir arkadaşlar. Düğmenin tekrar göstereyim, içi dağıldığı için bu sıkıntı. Şöyle tornavida yardımıyla da göstermeye çalışayım. Şu an tam anlayamadıysanız şayet. Bakın şuraya taktığımız zaman iyice açtık plastiği.
Plastik iyice dağılmış durumda. Umarım görebilmişsinizdir. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.